Merhaba arkadaşlar, Otorapor Ziverbey şubemize hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Maserati. Eş dost e, ticaretinden daha önce ekspertiz yapılmamış aracımız bize geldi. Biz de ekspertizini yaptık. Ben mekanik ustası Batuhan Gergin, kaporta boya ustamız Hasan Celep. Aracımızla ilgili milyonluk bir araç değerlendirmelerini yaptı. Size açıklamasını sunacak. Buyurun Hasan Usta.
Araçla ilgili ben size şimdi detaylı bir şekilde göstereceğim. Aracımızın soldan bir hasarı var. Sol hasarın durumunu baktık, inceledik. Şimdi detaylı bir şekilde bakmak için sizlere göstereceğim. Bagajımız çıkma bir parça. Gri bir Maserati'nin parçası sökülmüş. Bu araca laciverte boyanıp takılmış. Nereden anladınız derseniz, böyle baktığınız zaman aracımızın geneli içi dışı laciverte boyamış ama parçamız gri, gri metalik boya. Bu çıkma parça. Bagaj kapağımıza biz çıkma parça olarak yazdık. Değişen. Arkadan hasarlı olduğunu söylemiştik aracımızın. Arka paneli kaldırıyoruz şöyle havuz sacını. Arka panelimizde hasar durumunu görüyorsunuz. Arka panelin bir hasarı var. Arabanın orijinal parça rengi, astar rengi gri. Aracımızın arkadaki hasar durumu, arkadaki hasar durumunu görüyorsunuz. Buradan olduğu için mastikleri farklı. Mastik çekilmiş, artı boyalı. Boyalı olduğu için renk farkını buradan açıklıkla rahatlıkla görebiliyorsunuz. Arka panelimizdeki hasar durumu böyle. Sol arka çamurluğumuza geldiğimizde arka çamurluğumuzu görüyorsunuz. Arka çamurluğu soldan hasarlı olduğunu söylemiştim. Sol çamurluk düzeltilmiş, boyanmış. Kaynak izleri gözüküyor. Parmağım ucuna bakarsanız devam ediyor. Sol arka çamurluğu izah ettim. Sol arka kapımız, sol arka kapımız boyalı, iç dış, sökülmüş, takılmış, iç dış boyanmış. Kapı işlerimiz boyanmış. Bu aracın soldan hasarlı olduğu için airbaglerine bakıyoruz. Tavan airbaglerine. Tavan airbaglerini bu şekilde çekiyoruz, açıyoruz. Açtıktan sonra ama şöyle tavan airbaglerimizin açıldığını görüyoruz buradan. Bantlanmış. Bunlar normal orijinal bantları değil. Bunlar airbagleri açıldığı için ön taraftakini de gösterebilirim size şimdi. Aynen böyle açıyoruz. Aynen bu şekilde bakıyoruz. Buranın airbaglerin bantları da aynı. Açılmış yani, bantlamışlar. Şu anlar bunlar patlak olarak gözüküyor. Şimdi arka kapıyı anlattım. Airbagleri anlattım size. Şu anda sol ön kapıdayım. Sol ön kapıdaki işlem boya miktarı kalın. Artı işlem yapılmış. Nereden anladınız derseniz kapı kenarlarını böyle açtığımız zaman kenarlarda bant izi görüyoruz. Şöyle baktığım zaman şurada bant izini görüyoruz rahatlıkla. Sizler de bunu rahatlıkla görebilirsiniz bant izini. Bakın tırnağım ucuyla gösteriyorum size bu şekilde. Bantlanmış, bu şekilde boyanmış. Sol ön çamurumuz çıkma bir parça. Nereden anladınız derseniz parçamız siyah bir parça. Kendi parçasıyla uyumsuz olduğu için çıkma parça olduğunu size buradan gösterebilirim.
Şurada, şuradaki olaya baktığımız zaman bakın şuradaki astarı görüyorsunuz. Kendi orijinal astarı, altın üstteki boya siyah boya, siyah boyanın üzerinde lacivert boyatılmış. Bu parçamız siyah bir parçadan çıkma parça olarak bunu belirtiyoruz.